Arkadaşlar merhabalar. Kasayı topladık. Bataryayı kırk sekiz volt şekline getirdik. Seri bir şekilde bağladık. Bunun tabii ki kontrol edilmesi çok önemli. Çünkü B M S devresine taktığımızda eğer yanlış bir bağlantı yaptıysak, yani siyah kablodan kırmızı kabloya doğru giden yolda voltaj her pil, e, e, seri bağlantı ölçüsünde artmıyorsa burada bir bağlantı hatası yapmış olabiliriz. O zaman, e, bu aşamada bu hatayı fark etmek pillerin kurtulmasına sebep olabilir. Ama biz o şekilde kullanırsak bazı seri piller şarj olmayacağı için bataryamız bozuk gibi algılayıp kapanabilir. E, bunu nasıl kontrol ediyoruz? Hemen kısaca ondan da bahsedeceğim. Daha sonra videoyu kapatacağız. E, voltmetremi gösterebilir misin? Heh. Voltmetre, e, iki yüz voltta ayarlı. D C iki yüz volt. Bakın bir tanesini göstereceğim. Başka göstermeyeceğim. Bir, e, artı probumu veya eksi probumu sıfıra, yani, e, siyah bağlantıya, e, diğer probumu ise ikinciye koyduğumda voltmetreyi gösterebilir misin yakında? Bakın üç nokta üç. Hemen yana geçtiğimde şöyle hemen altı nokta sekizi görüyorsunuz. Şu anda ikinci yerdeyim. üçe gittiğimde şeklinde gidip en sonda elli üç nokta sekiz voltu görüyorum. Kapatabiliriz.